Medeniyetlerin beşiği Edirne'deyiz.
Edirne'de Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri kapsamında vatandaşlara kentin coğrafi işaretli meşhur lezzeti tava ciğer ikram edildi.
Bugün Edirne için önemli bir mekandayız. Hakikaten çok üzülüyoruz. Hiçbir zaman unutmuyoruz. Sizinki tabii ki daha da zor.
İl Kültür ve Turizm Müdürü Kemal Soytürk ile Edirne'yi Tanıtma ve Tava Ciğer Kalite Koruma Derneği Başkanı Uğurcan İmrak, vatandaşlara ekmek arası tava ciğer dağıttı. Tarihi Ciğerci Bahri Bey restoranda tadım yapan vatandaşlar ekmek arası tava ciğere tam not verdi. Geçtiğimiz yıl yaşamını yitiren kentin turizm elçisi Bahri Dinar da etkinlikte anıldı.
Klasik Türk mutfağı. Ee, biliyorsunuz ki e, klasik Türk mutfağı dediğimizde ciğer de ve ciğerin diğer ürünleri de e, aynı şekilde oldukça eski.
yirmi bir yirmi yedi Mayıs Türk Mutfağı Haftası'nda bu yılki tema klasik Türk mutfağıydı. Evet, biz Türk Mutfağı Haftası'nda kuru fasulye pilavla başladık. Sonra Gaziler helvası, helvayı Hakani, ninemizden bugüne değin o gelecekten geçmişe, geçmişten geleceğe o köprüyü kurmaya devam ediyoruz. Asırlık lezzetlerimizi, tariflerimizi anlatmaya devam ediyoruz. Bugün klasik Türk mutfağında, klasik Edirne'nin mutfağından Edirne Tava Ciğer'deyiz. Rahmetli Bahri abinin yerindeyiz. O Edirne Tava Ciğerini hakikaten klasik hale getirdi. Hem dünyaya hem ülkemize yerli ve yabancı herkes Edirne Tava Ciğerini anlattı, sevdirdi. Edirne Tava Ciğeri deyince de akla da Bahri Dinar geliyordu. Allah gani gani rahmet eylesin. Bir tarafıyla da Beyazıt Şansı hocamız, o da rahmeti Rahman'a kavuştu. Ona da Allah rahmet eylesin. Çünkü o da ciğerin marşını yazdı. Tava Ciğeri Koruma Derneği Başkanı genç kardeşim Uğurcan Irmak'la birlikte haftanın son gününde klasik Türk mutfağından klasik Edirne'nin tava ciğerini ekmek arası usulde sunalım dedik.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bu haftada Türk Mutfağı Haftası, klasik Türk Mutfağı Haftası'nda e, Edirne'mizin meşhur lezzeti, klasik lezzeti e, Edirne ciğerini tanıtıyoruz buradan bütün dünyaya. E, rahmetli Bahri abimin de, benim abim olur kendisi, e, söylediği gibi Edirne'ye gel, ciğerimi ye diyoruz arkadaşlar.
Sana yap.
Evet.
Ve Türk Mutfağı Haftası'nda